Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Emeyayincılık olarak son kitabımızı çıkardık. Dün matbaadan yeni geldi. Zürafanın Kurt ile Dansı hafta içinden itibaren bütün büyük kitapçılarda bulabileceksiniz. 136 sayfa kitap. Yani 1,5-2 saatte rahatlıkla bitirebileceğiniz bir kitap. Fiyatı da 11 TL, çok uygun. Çok sıra dışı bir konuyu ele alıyor kitap. Kadın erkek iletişim problemini çözmeye yarayan 4 sıra dışı yöntemi anlatıyor burada. En önemli problemlerden biri kadın ve erkeğin iletişim problemi. Ve bunu da 4 sıra dışı yöntemle nasıl çözebileceğini anlatıyor bu kitap. Şimdi burada size bir soru soracağız. Kitap raflara çıkmadan önce, eğer soruyu doğru bilirseniz, raflara girmeden önce sizin olabilecek iki şanslı kişiye vereceğiz, takipçimize vereceğiz kitabı. Dolayısıyla pazartesiden itibaren raflara girmeden önce siz okumuş olacaksınız kitabı. Soracağım şey şu. Kitapta zürafa ve kurt sembolleri kullanılmakta. Sizce bu sembollerin kullanılmasının sebebi nedir? Ya da şöyle başka bir anlamda sorayım. Zürafa ve kurt sembolleri neleri temsil ediyor ayrı ayrı olarak? Bunun cevabını şimdi Facebook sayfamıza girip yazdıktan sonra ve videoyu herkesle paylaştıktan sonra doğru cevap veren iki kişi arasında yapılacak çekilişle kitabımızı kazanabileceksiniz. Tekrar soruyorum. Zürafa ve kurt sembolleri neyi temsil etmekte? Hepinize şimdiden bol şanslar.